Arkadaşlar bugün size Sarı Prensesle Mavi Prenses'in yem yemesini izleteceğim. Kaz ciğeri. Arkadaşlar Sarı Prensesle Mavi Prenses'e küçük bir tutamdan fazla vermeyin ki sabah, öğle, akşam olmaz. Çünkü bazı arkadaşlarımız veriyor. Bazı e, sarı prensesler felç geçiriyor. Bazıları e, kırmızılık geçiriyor. Bazıları kavgadan ölebiliyor. Yem kavgasından. Şimdi videomuzu iyice dikkatlice izleyelim. Evet arkadaşlar, on üç saniye falan sürdü yemleri yemeleri. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. İyi günler.